Merhaba arkadaşlar. İğne ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bu haraşalı bağlamalı baklava modelini anlatmaya çalışacağım inşallah. Model bağlama baklava modelimiz, bir tane de yanında kahve çekirdeği modelimiz var. İki model göstereceğim bugün sizlere inşallah. E, modelimiz on ilmek ve katlarından oluşuyor. Kahve çekirdeği modelimiz ise üç, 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 üç ve katları. Hemen başlayalım. Ben buraya otuz sekiz ilmek attım. Kenar ilmeğimizi örmeden alalım. Ördüm aldım. Ben biraz ilmek atma tekniğim farklı olduğu için. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bir tane ters ilmeğimizi ördük. E, kahve çekirdeği modeli için iki ilmeğin üzerinden bir tane ilmeğimizi atlatıp bıraktık. Düz ilmeğimizi ördük. Bir tane doladık. Düz ilmeğimizi ördük. Bir tane araya ters ilmek koyduk. üç ilmekten bir tanesini alıp üzerine atlatıp bıraktık. Düz ilmeğimizi ördük. Bir tane doladık. Bir tane düz ilmek ördük. İki tane ters ilmek örelim. Bir tane düz. İki tane ters. Bir tane düz. İki tane ters. Bir tane düz. İki ters. Bu düzlerimiz üç tane olacak. bir, iki, üç. üç tane olmuş. Şimdi dolayalım bir tane. Bir tane düz ilmek örelim. Bir tane dolayalım. İki tane ters. Bir tane düz. İki adet ters. Bir tane düz. İki tane ters. Bir tane düz. İki tane ters. İki oldu. Bir, iki, üç. üç olmuş. Bir tane doladık. Bir tane düz ilmek ördük. Bir tane doladık. İki tane ters. Bir tane düz. Bir tane ters ve kenar ilmeğimiz. Arkadaşlar modelimizin arka sırasında hiçbir işlem yapmayacağız. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters şekilde örüp sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Aldığımız ilmekleri de düz olarak örelim. Haraşo olduğu için terslerimizi ters, düzlerimizi düz şekilde örelim. Sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Kahve çekirdeği modelimizi de ters olarak örelim.
Evet, kenar ilmeğimizle örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alalım. Bir tane ters ilmeğimizi örelim. Kahve çekirdeği modelimizin düz tarafındayız. üç sıra düzü var bunun. üç, bu ikinci sıramız. Tersimizi örelim. Düzlerimizi örelim. Hı hı, düzlerimizi ördük. İki tane ters ilmeğimizi ördük. Bir tane düz, iki tane ters. Bir tane düz, iki tane ters. Bir tane düz, iki tane ters ve bir tane doladık. Burayı bir olarak başlamıştık. Şimdi üç oldu. İki tane kenar ilmekleriyle beraber beş oldu. Doladık. İki tane ters, bir tane düz, iki tane ters, bir tane düz, iki tane ters, bir tane düz. Evet, tekrar doladık. Bunları düz olarak ördük. Bir tane doladık. İki tane ters düz olarak ördük ve kenar ilmeğimiz. Arkadaşlar modelimizi arka yüzündeyiz. Ben modellerimin arka yüzünü kamera arkasında öreceğim. Sizi sıkmamak adına ve videomu uzatmamak adına. Modelimizin ön yüzündeyiz. Ee, kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Ters ilmeğimizi ördük. Şimdi kahve çekirdeği modeli için sondaki ilmeğimizi baştan geçirip bıraktık. İki ilmeğin üzerine atlatıp bıraktık. Düz ilmeğimizi ördük. Bir tane doladık. Düz ilmeğimizi ördük. Ters ilmeğimizi ördük. Bakın kahve çekirdeği modeli için modelimizin üzerinde iki tane ipliğimizin iki tane şey, ne diye bunun adı? İlmeğimizin üzerine atıp bir tane örüp bir tane doladık. Ters ilmeğimizi ters, düz ilmeğimizi düz olarak örelim. Evet. Bir tane doladık. Bunları düz olarak örelim. Bir tane doladık. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örelim. Bu ajurlardan dört adet olana kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, şu ajurlardan dört adet olacak burada. Tekrar doladık. Bu üç oldu.
Tekrar doladık. Düzümüzü düz olarak kenar ilmeğimizi ve arka yüzündeyiz. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Ters ilmeğimizi ördük. Kahve çekirdeği modelimizin düz yerindeyiz. Ters ilmeğimizi ördük. üç tane düz ilmeğimizi ördük. Ters, iki tane tersimizi, bir tane düz. iki tane ters, bir tane düz. iki tane ters, bir tane düz. Ve iki tane tersimizi ördük. Şimdi arkadaşlar bakın üç tane ajur oldu burada. bir, iki, üç. Şimdi bu son sıramız. Doladık. Bunları düz şekilde örelim. Doladık. Ters ilmeklerimizi örelim. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örelim. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Doladık. Bunları düz olarak ördük. Doladık. İki tane tersimizi, bir tane düz, bir tane ters ve kenar ilmeği. Şimdi arka sırasındayız örgümüzün. Bakın çıkmaya başladı. Yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Ters ilmeğimizi ördük. Şimdi arkadaşlar kahve çekirdeği modeli için iki, üçüncü ilmeğimizi iki ilmeğimizin üzerinden atlatıp bir tane ilmeğimizi ördük, bir tane doladık, bir tane ilmeğimizi ördük. Kahve çekirdeği modelimiz böylece bakın çıkmış olmaya başladı. Ters ilmeğimizi ördük. Diğer kahve çekirdeği modelimizi de aynı şekilde iki ilmeğimizin üzerine atlatıp bir tane ördük, bir tane doladık, bir tane ördük. İki tane ters ilmeğimizi ördük. Bu son sıramızda arkadaşlar dört tane ajur burada oluştu. Şimdi şişimizi şu en sondaki düz ilmeğimizin arasından sokup şuradan bir tane ilmek çıkaralım. İlmeğimizi getirip şişe tekrar takalım. Buradaki düz ilmeğimizi çıkarıp o ilmeğimizi de düz bırakalım. İlmeğimizi de şöyle bırakalım. İlm, buradaki düz ilmeğimizi tekrar örelim. Tersimizi de ters, düzlerimizi düz ve düz ilmeğimizi örelim. Bakın bağladık modelimizi. Şimdi burada iki tane ters ilmeğimiz kaldı. Onu da ördük. Bakın Şimdi açtığımız ilmeklerimizi bir ilmekten dokuz ilmek çıkarmamız gerekiyor. dokuz tane ilmeğimizi iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. Şimdi kapatacağız bunları. İki tanesini birlikte kapattık. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ördük. iki ilmeği sağda ve solda kapattık. İki tane ters ilmeğimizi ördük. Şimdi burada tekrar aynı bağlama yapacağız. Sondaki ilmeğimizin, düz ilmeğimizin dibinden ilmek çıkardık. Getirdik, şişimize taktık. Oradaki ilmeğimizi çıkarıp ilmeğimizi acık sıkıştırdık. Bakın çektik. Şimdi düz olarak bunu aynı şekilde örelim. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örelim. Evet, son düzümüz. İki tane ters ilmeğimizi ördük. Bakın kapattık. İki tane, ikisini birden kestik. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmek ördük. İkisini birlikte kestik. İki tane ters ilmeğimizi ters olarak ördük. Bir tane düz, bir tane ters ve kenar ilmeğimiz. Bakın bağlamamızı yaptık. Evet arkadaşlar, ben arka sırasını bir sıra ördüm. Düzleri düz olarak, tersleri ters olarak ve örgümüzün ön yüzüne geldik. Şimdi kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bir tane ters ilmeğimizi ördük. Kahve çekirdeği modelimizin e, ikinci düzündeyiz. üç sıra düz, düz yeri var onun. İki tane ters ilmeğimizi ördük. Burada modelimizi bağladık. Ama aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz. Sadece şu açtığımız baklavalı yerleri, buraları kapatacağız şimdi. İki tane sağdan düz olarak aldık. İkisini birlikte ördük. Pardon, kestik. bir, iki, üç, beş tane örmüştük alt bir önceki sırada. Şimdi üç. İkisini birlikte kestik. İki tane ters ilmeğimizi ördük. Bir tane düz, iki tane ters. Bir tane düz, iki tane ters. Bir tane düz, iki tane ters ve ikisini birlikte kestik. bir, iki, üç. üç ilmek ördük, ikisini birlikte kestik.
İki tane ters, bir tane düz ve kenar ilmeğimiz. Evet, bakın modelimiz artık çıkmaya başladı yavaş yavaş. Arka sırasında ben öreyim ve geleyim. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bir tane ters ilmeğimizi ördük. Kahve çekirdeği modelimiz için arkadaşlar baştaki ilmeğimizi, üçüncü ilmeğimizi iki ilmeğimizin üzerinden atlatıp bir tane düz ördük, bir tane doladık, bir tane düz ördük. Bir tane kenar ters ilmeğimizi ördük. İki tane ilmeğimizin üzerinde bir tane ilmeği geçirdik. Düz ilmeğimizi ördük, doladık ve düz ilmeğimizi ördük. Şu bir tane ters yapayım. Bakın kahve çekirdeği modelimiz böylece çıkmış oldu. İki tane ters ilmeğimizi ördük. Bir tane düz ilmeğimiz, iki tane ters ilmeğimiz, bir tane düz, iki tane ters, iki tane ters ilmeğimizi ördük. Burada arkadaşlar kaç ilmeğimiz kaldı? beş ilmeğimiz kaldı. İki tane kapattık. Bir tanesini ördük. İkisini birlikte kestik. Şimdi burada üç ilmeğimiz kaldı. Bakın. İki tane ters ilmeğimizi ördük. Bir tane düz, iki tane ters, bir tane düz, iki tane ters ilmeğimizi ördük ve ikisini birlikte kapattık. Bir tane düz ilmeğimizi ördük. Sol taraftaki iki tane ilmeği de birlikte kapattık. İki tane ters ilmeğimizi ördük. Bir tane düz ilmeğimizi, bir tane ters ve düz ilmeği, tek, kenar ilmeğimizi örerek. Bakın arkadaşlar, arka sırasında öreyim. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Ters ilmeğimizi ördük. Kahve çekirdeği modelimizin düz yerini ördük. Ters ilmeğimizi ördük. Arkadaşlar burada aynı üç, iki tane ters, bir tane düz, iki tane ters, bir tane düz. Şimdi iki tane düz, ters, bir tane düz. Evet arkadaşlar bakın şimdi son sıramız. Ve üçünü birlikte kapattık. Üçünü birlikte kestik. Bir tane ilmek çıkardık. Ve iki tane ters ilmeğimizi ördük. Bir tane düz, iki tane ters. Bir tane düz, iki tane ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ettik. Bakın.
Üç tane ilmeğimiz kaldı burada. Üçünü birlikte kapattık. Kesme işlemi yaptık. İki tane ters ilmeğimizi ördük. Bir tane düz ilmeğimizi, bir tane ters ilmeğimizi ve kenar ilmeğimizi. Bakın modelimiz böylece çıktı. Arka sırasında öreyim, geleyim. Evet arkadaşlar, modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Ters ilmeğimizi ördük. Kahve çekirdeği modelimiz için iki tane ilmeğimizi üstten attık. Düz ördük, doladık. Düz ördük, ters ilmeğimizi ördük. Düz ilmeğimizi ördük, doladık. İki tane ters ilmeğimizi ördük. Şimdi arkadaşlar bakın modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Bu modelimiz burası bitti. Kapattık. Şimdi bu e, haraşalı kabartmalı yeri şuraya, ortalara başlayacağız bu sefer. Yani şurada olduğu gibi. Şurada gözüktüğü gibi. Burayı böyle devam edeceğiz. Bu sefer bu ortalara başlayacağız. Beraber başlayalım. İki tane ters ilmeğimizi ördük. Bir tane düz ilmeğimizi ördük. İki tane ters ilmeğimizi ördük. Burada aynı aşağıda yaptığımız gibi bir tane doladık. Bir tane düz ilmek ördük. Bir tane doladık. İki tane ters, bir düz. İki tane ters, bir tane düz, iki tane ters, bir tane düz, iki ters doladık. Düzümüzü ördük, doladık. İki tane ters. Şurayı göstereceğim şimdi size. Bakın burada aynı şuraya modelimizi zaten kurduk. Bir tane de şuraya kurduk. Burada gene üç tane düzümüz oldu. Bu düzlerimiz böyle sürekli devam edecek. Model bitimine kadar. İki tane tersimizi ördük. Bir tane düz. İki tane ters. Düz. İki tane ters. Bu kenar ilmeğimizi düz olarak öreceğiz. Ve kenar ilmeğimizi kapattık. Şimdi şunu yaptık. Bu taraftan göstereyim. Kahve çekirdeği modelimizi yaptık. Modelimizi şuraya kurduk. Bir tane de şuraya kurduk. Şu, şu ilmeğimiz de düz olarak şu. Böylece sıra sonuna kadar. Aynı şekilde aşağıda modeli başladığımız gibi ben dört sıra öreyim ve geleyim. Aynı burada yaptığımız gibi. Buraya modeli kurduk. Buraya modeli kurduk. Aynı burada dört sıra haraşo olana, dört sıra ajur olana kadar devam edeceğiz. Ben dört sıra öreyim ve geleyim. Evet arkadaşlar, ben dört sıra ördüm. dört sıra burada ajur oluştu. Aynı aşağıda yaptığımız gibi. Son sırayı da beraber yapalım. Bağlamalarını göstereyim size. Buradan aynı bu şekilde ya, zaten aşağıda aynı gösterdiğim gibi. Son sıramızda beraber örelim.
Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Ee, kahve çekirdeğimiz için ilmeğimizi attık. Bir tane düz ördük, bir tane doladık. Ters ilmeğimizi ördük. Artık anlamış olmanız lazım. Bir tane düzümüzü ördük. Şimdi bu düz, şu düz ilmeği böyle kenardan yukarı doğru böyle hep götüreceksiniz. Sadece bağlama yapacaksınız ona. Şurada gözüktüğü gibi. Şimdi burada dört sıra ajur oluşturduk. Şimdi burada iki tane keseceğiz. Sağda ve solda kesme işlemi, artık kesme işlemi yapacağız. Evet, şunu da öyle. Şunların ikisini kestik. Şimdi iki tane düzümüzü ördük. Sondaki ilmeğin, sondaki düzümüzün içinden ilmeğimizi takıp şişimizi takıp bir tane ilmek çıkardık ve şişimize taktık. İlmeğimizden şöyle bakın bu şekilde devam edelim örmeye. Tersleri ters, düzleri düz şekilde aynı şekilde örelim. İki tane ters ilmeğimizi örelim. Baştan gelen iki tane ters ilmek ördükten sonra iki tanesini birlikte keselim. Beş tane ilmeğimizi örelim. Soldaki iki taneyi de beraber keselim. İki tane ters ilmeğimizi örelim. Şimdi bir, iki, üç. Sondaki ilmeğimizden şişimizi takıp ilmek çıkarıp şişimize takalım. Alttaki düz ilmeğimizi çıkarıp onu şöyle hafifçe çekelim. İlmeğimizi de şişimize takıp düz olarak örelim. Terslerimizi ters, düzleri düz olarak aynı şekilde örelim. Kenar ilmeğimiz bitti. Bakın. Çok güzel bir model. Yeleklerinizde, kazaklarda bile yapılır. Kazak bile örülür yani, çocuk kazakları, büyük yetişkin kazakları. Çok güzel bir model. Bakın. Harika oldu. Bu renkten de güzel oldu. Deneyeceklere kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmak için yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.